Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda da sizlere bu patiğimin yapımını paylaşacağım. Arkadaşlar bu modelden daha önce paylaştım ama bir takipçim de bu modelimi istedi tekrar. O patiğimde deliksiz artırma yapmıştım. Bunda delikli artırma yapıyorum. Onun için tekrar size bu modeli tanıtıyorum. Bu modeli yapmak için 2 numara şişimiz var. Dora patiklik ipimiz var. Bir de pembe simli ipimiz var hanımlar. Benim verdiğim ölçülerde yaparsanız 38 numara giyenler için ayağına tam olacaktır. Hanımlar, hadi buyurun geçelim yapımına. 56 ilmek atıp 5 sıra haroşa ördüm hanımlar. 2, 4, 5 sıra. Modelimi tersinden başlıyorum. Şöyle yapayım. İlk ilmeğimi örmeden alayım. 3 tane pembe örüp bir tane örmeden alayım. 3 pembe örüp bir tane siyah örmeden alıyorum. 23 ilmek örmem gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24 yapmışık. Şimdi ben bir tane artırma yapıyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane daha artırma yapıyorum. 1, 2, 3 pembe örüp bir tane alıyorum. Şöyle hanımlar, ben şimdi şurada ortada artırma yerindeyim. Şu ortada 6 ilmek kalıyor ki iki kenarda ikişer ilmek olup kenarlarında artırma yapacağız. Şimdi şöyle ben şu iki ilmeğin kenarında iki tane artırdım. İki tane pembe örüp bir tane siyah aldım. 3 tane örüyorum. Burası o zaman 6 oluyor. 2, 4, 6. Şimdi bir tane daha arttırıyorum. 2 tane örüyorum. Bir artırma daha yapıp İki tane daha örüyorum. Sonra bir tane örmeden geçiyorum. Bu tarafta da 23 var. Bu tarafta da 23. Ortada 6 ilmek var. İkişer de burada artırdığımız ilmekler var. İki kenarında artıracağız onları. Kenar ilmeğimizi de düzünden örüyoruz. Şimdi geri dönüyorum. Ördüğüm pembe iplerimi tersinden örüyorum. Siyahları yine örmeden geçiyorum. Pembeleri örüyorum, siyahları ipimi şişimin arkasına atıp örmeden geçiyorum. Burada şimdi ortada artırdığımız ilmeklerdeyiz. Bunu şöyle düz öreyim ki belli olsun. Burasını yapıyorum. Bu iki ilmekler şimdi iki kenarda artırma yaptığımız yer. Bunu da tersinden örmüşüm. Onun için çok belli olmuyor. Siz hangini beğenirseniz onu yapın hanımlar. Artırmalar bu belli olmadığı için karıştırılabiliyor. Şimdi yine örmeden alıyorum. Şimdi o ilmek artırdığım yerdeyim. İki tane düz örüp gerisini tersinden örüyorum. İlmeğimi tersinden örüp geri dönüyorum, siyahıma geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp bir pembe örüyorum. Şimdi bir pembeyi örmeden geçip şu üçünü siyah öreceğim. Ortada bir pembe örmeden geçip iki pembe bir siyahı siyah örüyorum.
Modelimiz böyle hanımlar. Bir tane örmeden alıyorum. Şimdi artırmadayım. Bir tane artırıyorum. İki tane tersinden örüyorum. Bir daha artırıyorum. Şimdi yine bir pembeyi örmeden alıp 3 siyah örüyorum. Bir pembeyi alıp burada bir tane artırıyorum. Yine ikinci artırmamdayım. Burada da artırıyorum. Şimdi yine pembemi örmeden alıyorum. Siyahla iki pembemi örüyorum. Pembeyi örmeden aldım. İkisini ördüm, üçünü. Şimdi düzünden örüyorum, kenarımı yeni dönüyorum geriye. Şimdi bütün ilmekleri yine tersinden örüyorum ama örmediğim pembeleri örmeden geçiyorum yine. Şimdi artırma yerime geldim. İki ilmeğimi düzünden örüyorum. 3 siyahımı örüp pembeyi örmeden geçiyorum. Yine artırma yerindeyim. 2 ilmeğimi düzünden örüyorum. Şimdi geri dönüp pembeme başlıyorum. Siyah yaparak modelimiz oluşuyor. Şimdi 3 pembe örüp bir tane siyah alıyorum.
Şimdi yine artırmamdayım. Bir tane artırıp iki tane tersinden örüyorum. Patiğimin tersinden ters örüyorum. Düzünde düz gidiyorum bunlara. Bir tane daha artırıyorum. Artırınca bunu alalım. Bir tane daha alıyoruz. 3 tane örüyoruz. Yine artırmamdayım. Patiğimin tersinden hep artırma yapıyoruz. Düzünde bütün ilmekleri örerek geçiyoruz. Şimdi düzündeyim patiğimin, pembe pembe gideceğim. Siyahları örmeden geçeceğim. Modelim böyle hanımlar. Bir daha göstereyim. Sanırım anlamıştır takipçim. Böyle modelimiz oluşmuş oluyor. Böyle arkadaşlar, ortadan iki yerden artırma yapıyoruz. Pembeleri 7 tane yapıp 2, 4, 6, 7 pembe yapıp 7 sıra. Sonra tabanı böyle yapmak isterseniz ben 3 sıra örmüşüm, siz 4 sıra örün ki biraz daha ayakta daha rahat olsun. Benim biraz ayağımı sıktı gibi oldu. 4 sıra haroşa ördükten sonra bütün ilmekleri ortadan ayırıp ortada 10 ilmek bırakıp taban oluşturuyoruz. Daha önceki videomda taban nasıl yapılır göstermiştim. Eğer bilemezseniz oradan bakarsınız. Eğer tabanı öyle yapmak istemiyorsanız buradan 8-9 sıra örüp ortadan dikiş yapıp giyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, patiğimi yapmaya devam ediyorum. Burada ilmekler çoğaldıkça tekrar yeni modeller oluşturuyorum. Şimdi yine pembemdeyim.
Artırma yerindeyim. Burada 4 ilmek var artırmaya. Yine yeni model oluşturuyorum. Bir tane, 3 tane pembe örüp bir tane siyah örmeden geçip bir tane artırma yapıyorum. Burada da yine bir artırma yapıp bir örmeden alıp 3 tane örüyorum. Yine artırma tarafındayım. Bir tane artırıyorum, bir iki tane örüyorum. Bir arttırıyorum. Burada iki siyah var. Bir tane alıyorum. Bir siyah, bir pembe, bir siyah, 3 pembe örüyorum. Böyle arkadaşlar. Böyle hanımlar 4 sıra pembem oldu. 3 sıra daha olacak. 7 sıradan sonra 4 sıra haroşa gidip taban yapımına geçebilirsiniz. Sanırım takipçim de anlamıştır. Bu iki ilmeklerin kenarından artırmalar yapıyoruz. İlmeklerimiz arttıkça yeni model oluşturuyoruz. Patiğimizi böyle örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, patiğimi bitirdim. Bu sefer dikişli yapacağım. Altından dikeceğim patiğimin tabanından. Şu pembelere ben 8 sıra gittim. Öbür patiğimde 7 sıraydı. Bunda 8 gittim. Bu haroşelerde 2, 4, 6, 7 sıra gittim. Burada da 8 sıra bitene kadar artırdım. Tersinden hep artırmalar yapıyordum. Tarif etmiştim. Şimdi patiğimi bitireyim. Sonra dikeyim. Bitirme işlemini de böyle yapıyoruz hanımlar. Çoğunluğumuz biliyordur. İkisini birlikte örüp şişimize tekrar geri takıyoruz.
Böyle bitirmeye devam ediyorum. Sonra görüşelim. Patiğimi bitirdim hanımlar. İğneme de ipliğimi taktım. Bu arada şişimde 116 ilmek olmuştu. Son 116 ilmekle patiğimi bitirdim. Şimdi dikişine geçiyorum. Tersini çevirdim patiğimin. Şuradan başlıyorum. Böyle dengeli tutup iki kenarlarından alıp dikelim. Böyle burasını dikmiş bulunuyoruz. Çevirip bakalım. Böyle. Şimdi devam dikelim. Şöyle tutturun. Tek tutturursanız çabuk kopar. Böyle başa kadar dikeceğim hanımlar. Başka bir işlem yok.
Böyle dikelim. Şöyle bir bakalım isterseniz. Düzüne böyle oluyor. Hadi devam dikelim, bitirelim patiği. Arkadaşlar patiğimi diktim. Çok güzel oldu. Çok da ayakta şık durdu. Ayağıma da giydim. Baştan vermiştim ipimin markasını, şişimin numarasını. Aynı şekilde yaparsanız ayağınız 38 giyen ayaklar için ayağınıza tam olacaktır hanımlar. Bugünlük de ben de bu kadar. Bir dahaki videomda buluşana kadar Allah'a emanet olun. Bana abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.